Bakan arkadaşlar seni nasıl ayağından çiviledik diye espri yapıyordu dedi. Başka şeyler de söyledi. Yani zaten aslında Kocabıyık çok uzun zamandır iktidarı ve içinden geldi, kurucusu olduğu AKP'yi eleştiren bir isim. Fakat gözaltına alındı Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla, akşam saatlerinde de tutuklandı. Buyurun.
Evet. Şimdi bakın bu mesele tam olarak bir muhalefete muhalefet edilmezin çok cazip bir örneği. Bak, Özgür Özel yönetimi benim aleyhimde linç kampanyası yürütüyor. Aynı yönetim bu arkadaşı bütün muhalif medya ekranların ekran ekran gezdirdiler. O da bir gazeteci. Şimdi bak, bu bir oh olsun yorumu değildir ha. Olacağı buydu yorum. Bu kişi AKP cenahındayken İzmir'de benim mesleğe başladığım Yeni Asır gazetesinde yazardı.
Hüseyin Kocabıyık mı?
Hatta evet, evet.
Ha.
Hatta Yeni Asır'ın bağlı olduğu Sabah ATV Turkuaz grubunun da Ege temsilcisiydi. Ben başta olmak üzere Sözcü yazarlarını, Cumhuriyet Gazetesi yazarlarını, Halk TV yorumcularını, Tele 1 yorumcularını, ağzına gelen bütün hakaretleri yapıyordu. Aklın hayalini almayacağın derecede ağır hakaretlerde bulunuyor. Mesela televizyonda bir defa Uğur Dündar Halk TV'de program yaparken, hatta Nedim Şener vardı. Hapse atılan milletvekilimiz vardı. Üçü, dördü yayın yapıyorlardı. Bu adam öyle bir küfür yazdı ki Uğur abi dayanamadı, yayında okudu. Bu kadar ağır küfür eden bir adamdı. Sırf AKP'yi eleştiriyoruz diye. Bu adam Fethullah Gülen'e 1000 yılın en büyük Türk düşünürü diyor. Shakespeare'den daha değerli diyordu Fethullah Gülen için. Karşılığında AKP milletvekili yapıldı. Karşılığında eşi vali yapıldı.
Şimdi bunlar olabilir. Yarın öbür gün bunu partiden kovdular. Bu da olabilir. Yollar da ayrılmış olabilir. Düşüncesi gerçekten değişmiş de olabilir. Yaptıklarından samimi olarak pişman olmuş da olabilir. Anlayabilirim, insan hepimiz. Ama öyle olduğunda bile ya toplumdan bir özür dileyip, küfür ettiği insanlardan özür dileyip çekilip köşesinde hayatını yaşaması lazım. Ama tetikçilik kavramı o kadar.
Yani tekrar yeniden sözünün başka bir tarafta kıymetinin olmaması lazım diyorsunuz.
Evet. Şimdi bana, Sözcü yazarlarına, Emin Çölaşan'a, Sözcü'ye, Uğur Dündar'a, Cumhuriyet Gazetesi'ne, Halk TV'ye, Tele1'e ağzına gelen bütün küfürleri eden bu adam öbür tarafa geçti. Yani muhalefet tarafına geçti. Artık Tayyip Erdoğan'a küfür ediyor diye ya arkadaş Sözcü televizyonuna çıkarılıyor. Halk TV'ye çıkarılıyor. Tele1'e çıkarılıyor. Ya bu kadar omurgasız medya olur mu ya?
Bize çıkmadı.
Bu kadar.
Çıktı.
Çıktı kardeşim, ben biliyorum. Ya bir insan olur mu ya? Ya bu adam bu televizyonun yorumcularına, bu gazetenin sahibine, bu gazetenin yazarlarına küfür ediyordu ya sen düne kadar. Bari bir özür dile de git evinde otur kardeşim denmesi lazım. Hayır. Tayyip Erdoğan'a buna bir fırsat, bir şans daha verdi ama bu yanlışın kötü.
Son 30 saniye.
Burada bu tekrar söylüyorum. O olsun yayını değildir bakın. Olacağı bu yayınıdır. Bana göre tutuklanması da son derece yanlıştır. Çünkü görüşleri her ne olursa olsun insanlar bir laf söyledi diye tutuklanmaması lazım.
Hı hı.
Ama bu örnek tipik muhalefete muhalefet yapılmaz. Muhalefet bloğuna geçtiyse, Tayyip Erdoğan'a küfür ediyorsa her şey mübahtır diyen bir zihniyetin ne kadar çarpık ve sakat bir bakış açısına sahip olduğunu gösteren bir örnek.
Peki. Yılmaz Bey, bir reklama gideceğim sonra.